Once, asked you twice now. There's lipstick on your collar. You say she's just a friend now. Then why don't we call her? So you wanna go on with someone to do all the things you used to do to me? I swear I know you do. You used to take me out in your fancy car and make out in the rain. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. Used to sing along when you play guitar, that's a distant memory. Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Son boy gösterişlerimiz ya.
Siyah da sana bir ayrı yakışıyor yahu.
Değil mi?
Bir başka bir oluyor.
Ya.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bir şirket sahibiyim. Elemanlarım, iş arkadaşlarımla akşam yemeği düzenliyorum.
Hı.
Oraya gidiyorum.
Gel bakalım. Tarz olduğunuz kadar konseptiniz de güzel hanımefendi.
Öyle mi?
<laughs> Merve.
Aynen.
Sizin en sevdiğiniz konsept, güzel konseptler. <laughs> Duygu çok güzel görünüyorsun gerçekten. Evet, yani eteğin muhteşem.
Merve, duymuyorum.
Ben duydum Öykü Hanım, söyleyeyim mi?
Duygu.
Muhteşem gözüküyormuşum.
Sen hazırsın tabii.
<laughs>
<laughs> Duygu çok güzel görünüyorsun gerçekten.
<laughs>
Eteğin de muhteşem, hani üstünle çok güzel olmuş. Siyah gerçekten taşıyorsun yani.
Ya çok teşekkür ederim.
Sana bir ayrı yakışıyor.
Çok sağ ol.
Simay.
Bir şeycik daha söyleyebilir miyim?
Hayır söyleyemezsin.
Peki.
Söyleseydin zamanında.
Her şey için çok geç.
<laughs> Söyle.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Nasıl yani?
Korku dağları sardı.
Neden bunu son hafta yapıyorsun bize?
Korku dağları sardı.
<laughs>
Yapıyoruz işte bir şeyler, ne yapalım?
Ya demek ki yani gerçekten bir çok güçlü bir tarzın var senin ve ben bunu bugüne kadar göstermeni beklerdim.
<laughs>
Ama final haftasında göstermen,
Ya ben de böyle yorumlar alınca üzülüyorum birazcık. Yani üzülüyorum derken mutlu oluyorum ama keşke bunu başından beri yapsaymışım diyorum.
evet, keşke.
Ama gerçekten o iki kere potaya çıkmak ve hep son anda dönmek beni aşırı aşırı korkuttu.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir kere daha yaşamak istemiyorum.
Korku işte.
Aynen. <laughs> Demek ki korkmam gerekiyormuş.
Motivasyon. Motivasyon.
Mesaj mesaj yerine ulaşmış anlaşılan.
Tabii. Çok iyi alınmış mesaj. Yapmadığın neymiş Duygu ve niye yapmamışsın acaba? Üşengeçlik, tembellik, umursamamazlık,
Umursamamazlık değil ama birazcık tembel olabilirim.
yorgunluk.
Evet, ya evet yoruluyoruz da Öykü Hanım. Bakın sesimin kötülüğüne.
Ne yapalım hayatım? Hepimiz aynı mesai yapıyoruz.
Bunu Aleyna ya da Dilara başlattı, bilmiyorum. Onlara biraz kızabiliriz.
Hayır, on, hastalıktan bahsetmiyorum.
Ne?
Neyi yapmıyormuşsun da keşke daha önce yapsaydım dediğin pişmanlığın nedir?
Kıyafetlerim konusu. Mesela hep, eee, aynı yerden giyiniyordum. Aynı şeyleri alıyordum.
Heh, dökül.
Aynen öyle.
İtiraf.
Bir mağaza vardı zaten. Eee, bize sponsor gibi maşallah her hafta oradan giyiniyorduk.
Hı hı.
Sonra son hafta dedim ki Duygu kendine gel, iki kere şuraya çıktın dedim. Bir de finale gideceksin, sonuncu mu olacaksın dedim. Ondan sonra gittim beğendiğim tüm modelleri diktirdim.
Bir aydınlanma yaşadın yani.
<laughs> Aynen.
Güzel. Simay?
Merhaba. Ee, şimdi final haftasındayız ya. Sen biliyorsun siyahların kadınısın ya. Ben bir şaşırdım ilk bir iki üç gün siyah giymeyince. Hatta bir iki gün. Ama tabii ki final, finale doğru giden yolda Duygu'nun siyah giymeme olasılığını gözden kaçırmışız ve giydin ve çok da güzel yakıştı.
Sıfır. <chuckles>
Dün bu gibi bir tane etek giymiştim. Böyle bir şeydi.
Evet. Hı hı.
Yırtmacı çoktu. Keşke dar olsaydı demişlerdi. E bu dar şimdi. Kemeri falan da var.
E dinlemiş yapmış.
Güzel gö- dinlemiş yapmış yani.
Ne oldu? Ne oldu? Bir bozuldun.
Çalışmış.
Kim?
Sen?
Ya onun modeli öyleydi. Ben onu öyle yakıştırdım. Mesela böyle üstüme siyah giyseydim ben de böyle tercih ederdim. Eteğinin boyu bence doğru yerde. Bilmiyorum, altı ayda öğrendiğim kadarıyla.
Sen de alıyor musun kokuyu?
<chuckles> Ne kokusu?
Buram buram bir haset kokusu geliyor oralardan.
<chuckles>
Ben mi?
<laughs>
Keşke hasetlensem. Ama o duygu herhalde bende yok.
Ay şakadan da anlamıyorsun. Sen anlardın. Ne oldu?
Bugün çok ciddiyim.
Niye?
Bilmiyorum.
Ay, çekilmezsin o zaman.
Biraz öyle olacak. Ayakkabın da çok güzel.
Eyvah.
Ama bu kadar güzel gözükme.
<laughs> Tamam, bunu dikkate alacağım.
Ay nasıl mutlu oldun kız? Sen finale doğru giden beş günde herhalde repost, repost, repost yapacaksın.
Aynen öyle. Eee, profilim videolarla dolacak.
<laughs> Böyle güzel.
Oh.
Oh.
Oh ne güzel.
Mis.
Mis gibisin valla.
Neslihan.
Ben de çok beğendim bugün seni. Evet, yani bir şeyler var sende. Keşke bunları, e, yani varmış. Senin gerçekten bir tarzın varmış. Keşke bunları e, geçtiğimiz haftalarda yapıyor olsaydın da takır takır on bin liralara alsaydın mesela.
Deme, deme Neslihan, böyle bir şey deme.
Çok güzel görünüyorsun Duygu. Söylenecek hiçbir şey yok kombinasyonla ilgili. E, saçlarını belki şöyle yapabilirdin. Komple.
Şöyle.
Kombin değil, kombinasyon
Jilet.
Jilet.
yalnız.
Ama çok güzel görünüyor.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle. Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Azılı bela. <laughs> Bayağı azılı bir rakip çıktı son haftada.
<chuckles>
İnanamıyorum. Sen bu, bu zamana kadar nerelerdeydin Duygu?
Değil mi?
Bu pota korkusu işe yaramış.
Bayağı.
Bileydim daha önceden seni potalara sokar sokar çıkartırdım. Gerçi bir kere gittin geldin, onun da etkisi olmamıştı ama son haftanın korkusu işe yaramış bence.
Evet.
Bunlar da diktirdiklerinden değil mi?
Bu hazır tasarım.
Hazır.
Bunu da aldım, kombinledim.
Öyle bir etek satılıyor yani piyasada. İçinde Short diyebileceğimiz bir şey parça var.
Evet.
Konseptin neydi?
Ee, ben bir şirket sahibiyim.
Hı.
Yemek düzenliyorum.
Hı. Cüretkar bir şirket sahibisin anladığım kadarıyla. <laughs> İçindeki şort, üstündeki etek falan bayağı cüretkar çünkü. Ama güzel, yakışmış.
Teşekkür ederim.
Siyah sana her zaman yakışıyor zaten, bunu biliyorsun. İyi gidiyorsun.
Allah bozmasın.
Yarın da böyle güzel bir şey var mı üstünde, yine özel bir şey?
Yarınki de diktirdiğim bir şey. Hı hı.
Diktirdiğim bir şey. Onu da beğenir miyiz?
İnşallah beğenirsiniz.
Onun rengi ne?
Hmm, onun içine ya gömlek ya siyah elbise giyeceğim. Emin değilim ama üstündeki mor. Ama çok koyu bir mor.
Hmm. Yani ayakkabın, çantan, e, o parmak dekolteleri gözüküyor filan. Kulağındaki küpeleri sevmedim sadece ama iyi görünüyorsun Duygu.
Hı hı.
Yani ne cevherler varmış sende be.
<chuckles> Ya.
<laughs> Vallahi tokat gibi geldin son haftada. Tedirgin olanlar var arkada. <laughs> Merve mesela çok tedirgin oldu seni böyle gör-, üç gündür böyle görünce. İyi görünüyorsun, çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Aynen böyle devam.
Çok sağ olun.
Hande, sen de.
Ben de mi?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ee, ben de aynı şekilde şirket yemeği olarak oldukça iddialı buldum. Fakat çok hoş olmuşsunuz gerçekten. Beni tek rahatsız eden bir şey var. Etek payetli olduğu için rugan ayakkabıya çok gözüm takılıyor. Yani ben daha böyle mat deri ya da süet bir stiletto altında çok daha zarif olabilirdi.
Mat. Hı hı.
Ama vücut hatlarınıza göre falan saçınız, makyajınız ben oldukça beğendim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Duygu.
İvana Hanım.
Güzel Duygu.
İvana Hanım.
Tarz Duygu.
Ya! <chuckles>
İşte yani Duygu bu. Son hafta ne oldu sana? Ben hakikaten şoktadayım.
Pes kere pes.
Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Diyorum ki Duygu bu hafta mutlaka stil danışmanı da buldu ya da hakikaten ödevi çalıştı. Ya da korktu. Aşırı derece korktu ve her şey uygulandı. Ne varsa uygulandı. Her şey öğrendi.
Bayağı korktum.
Ödevi yaptı. Kemere kadar. Hakikaten çok iyisin.
Ne düşünüyoruz biliyor musun? Ivana ile konuştuk. Acaba Duygu yarın ne giyecek?
Aynen.
Bunu merak
Ya!
Artık seni merak ediyoruz Duygu.
ediyoruz, düşün.
Yani ne giyecek, nasıl kombin yapacak, hangi rengine giyecek?
Allah'ım.
Yani çok yani güzel bir sürprizsin sen.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu son hafta hakikaten çok güzel bir sürpriz olarak geri döndün.
Çok sağ olun.
Ee, umarım izleyicilerimiz aynı şey düşünecek bundan sonra. Ha ben ortaya nasıl karıştırıyorum.
<chuckles>
Son hafta işte böyle. Öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin Duygucuğum.
Hoş buldum.
Ben sana böyle soğuk renkleri çok yakıştırıyorum. Soğuk renkleri yakıştırdığım gibi sıcak renkleri de çok yakıştırıyorum. Böyle tarçınlar, e, bordolar, onlar kiremitler sana onlar da çok yakışıyor.
Kiremitler.
Ama bugün muhteşem görünüyorsun. Eteğini çok sevdim.
Hı hı.
Birazcık Simay Tokatlı e, rüzgarı esmiş etekte.
Evet, o da çok kullanır, sever, aynen.
Onun tarzı bu. E, keşke e, önceden de böyle olsaydın da on binleri hep alsaydın diye
Değil mi? <chuckles>
Zengin olursun Duygu.
düşünüyorum. Ama e, ben teşekkür ediyorum. Niçin teşekkür ediyorum? Şimdi son haftaya kaldınız ve burada en iyileri biz görmek istiyoruz son hafta ve en e, stil sahibi insanların stilini görmek istiyoruz. Ve sen bu bir, son bir haftanın bize hakkını gerçekten veriyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani rezil etmedin podyumu asla. Hakkını veriyorsun. O yüzden teşekkür ediyorum saygı gösterdiğin için. Ben çok beğendim. Küpen, eteğin, ayakkabın, çantan, bütün muhteşem görünüyorsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Love you. Hadi reklam yap.
İyi ki de seni elememişiz dedirttin
Aynen
Evet.
bize.
öyle.
Ya çok sağ olun, çok teşekkür
Ne pişman olurdu.
Nasıl doğru bir karar verdiğimizi gösterdiğin için teşekkür ediyoruz.
ederim. Ben size teşekkür ediyorum.
Peki coşkuyu ifade edecek olsan o ne olurdu?
Kırmızı ışık senin.
Ya şu an gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü çok mutluyum.
Ne ya?
Hani şurada finale kaldığımızda sonuncu bile olsam kendimi birinci gibi hissedeceğim. Buna eminim çünkü çok güzel yorumlar aldım herkesten. Bu zamana kadar beğeniliyordum ama ımm, bu cümleleri herkesten hiç duymamıştım. O yüzden beni çok mutlu etti.
Ağlayacak mı?
Ağlamayacağım.
Hadi promosyon
Güle güle.
Canım.
zamanı.
Ha, evet. Ee, görüyorsunuz, izliyorsunuz. Jüri üyelerim, arkadaşlarım hepsi beni çok beğendiler. Ee, umarım sizin için de güzel bir son hazırlıyorumdur. Eğer beni destekliyorsanız ve değişimimi görüyorsanız Duygu yazıp altmış altı seksen sekize gönderin. Sizi çok seviyorum.
Güle güle.
Bay bay.
Bir eski bir yarışmacımız koca bir karpuzla geldi buraya. Az
Evet,
Gördüm.
önce önümüzden geçti.
gördük.
Biz de yakalamışken onu buraya almadan bırakmayız.
Olmazdı.
Acaba kim geldi?
Hemen.
Size şans dilemek için geldi. Kapı açılsın, görelim efendim.
Dayanamadım gene, ay ağlayacağım. Ya puanlarım aslında buradaki kızların hepsine eşit şekilde, ya bir tık Merve'ye daha fazla tabii. <laughs>